Selamünaleyküm. Şarj dinamo kasnağından gelen ses bu şekilde. Çat çat vurma yapıyor. İlk çalıştırıldığında yapıyor, sonra düzeliyor. Şu anda çalışması normal, düzeldi. Burada ses daha iyi belli oluyor. Çatırtı sesi. Şu anda normale döndü. Ses düzeldi. Burada motor sıcak, ses bu şekilde. Klima çalışıyor, fan çalışıyor. Motor sıcakken klima çalışıyor. Alttan bu şekilde gözüküyor. Şarj dinamosu, yanında gergisi, daha yanında devir daim. Şöyle devir daim. Burası devir daim. Yanında klima kompresörü, en altta da kasnak. Buradan alıyor gücü zaten kayış.
Gelsin bakayım
Alttan görüntüsü bu şekilde. Burada gergi değişti.
Kayış bu şekilde.
Burada şarj dinamosu burada normalde oluyor. Şu anda çıkmış hali bu.
Şarj dinamo kasnağı diye de geçiyor. Bu eskisi. Tabancayla rahat bir şekilde şu anahtarı zaten.
Kasnağı söktüm.
Kasnağı sıktım tabancayla. on yedilik anahtar. Bu eskisi. Bu şekilde.
Şarj dinamosu.
Bu E on iki ile sökülüyor. üç tane vidası var. Şunlar. Bu korumayı da çıkarmak lazım. iki burada, bir altı, bir de orada. dört tane.
Torx yirmi yedi.
Bu şekilde.
yirmi yedi Torx'tan alt kapak muhafazası sökülüyor. Alt gerginin yeri burası. Şarj dinamonun alttan görünümü. Bu kayışın bu şekilde görünümü. Elektrik kablosu on üç lokmayla sökülüyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.